Merhaba, ismim Yağız, yirmi bir yaşındayım. İstanbul Üniversitesi'nde İngilizce Maliye okuyorum. Bir buçuk yıldır English Time kurumunda eğitim alıyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Merve, yedi yaşındayım. Gülsen Mustafa Muzuri İlkokulu'na gidiyorum. Ek olarak da English Time'a gidiyorum.
Merhaba, öncelikle Onur ben. yirmi bir yaşındayım. Bir ön lisans programının ikinci sınıf öğrencisiyim. English Time dil okullarından eğitim alıyorum. B iki seviyesindeyim şu an. Eğitim almaya devam ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Yiğit. English Time öğrencisiyim. dokuz yaşındayım. Gülsen Mustafa Muzuri İlkokulu'nda okuyorum. Burada da fazladan İngilizce dersi alıyorum.
İngilizce öğrenmeye genel olarak iyiydi çocukluğumdan beri. Ee, ama üniversiteye geçtiğim zaman mesleğimin gerektirdiği kadarıyla İngilizce öğrenmem gerektiğine karar verdim. Mesleğimi yurt dışında icra etmek istediğim için gerekli olacağını düşünerek bu yüzden karar verdim İngilizce öğrenmeye.
İngilizce öğrenmeyi üniversiteyi İngilizce bölümü kazanmakla beraber öğrenmeye başladım. İstanbul Üniversitesi'nde İngilizce Maliye okuyorum ve bölümün İngilizcesinde gerçekten çok zorlanmıştım. Bu sebepten ötürü İngilizce Maliye'nin bana kattığı zorluktan ötürü English Time'da ders görmeye başladım.
Bence öğretmenlerimle aram çok iyi. Ee, onları seviyorum.
E, iyi, güzel. Bizim öğretmen böyle karne için okuldaki gibi artı eksi şey yaptı. Ben hiç eksi almamıştım. Zaten ödev yapınca ve sınıfta güzel durunca artı alıyorsun. Güzel durmazsan da üç kural var. üç kurala uymazsan da eksi alıyorsun.
Buradaki öğretmenlerimi çok seviyorum. Benim dersime girsin veya girmesin önemli değil ama hepsiyle aramız çok iyi. Burada kantinde bir çay içerken, kahve içerken sürekli görüşüp sohbet edebiliyoruz veya buradaki işler bittikten sonra çıkıp dışarıda bir kafede oturup çay kahve içebiliyoruz. Onun dışında da günlük bir problem olduğu zaman veya işte derse katılamama gibi bir durumlar olduğu zaman da istediğim zaman istediğim hocamı arayıp söyleyebiliyorum. Hani ben bu sebepten dolayı katılamayacağım diye. Tabii ki tüm süreç İngilizce konuşarak geçiyor. Şey olmasın, hani Türkçe değil. Çünkü buradaki hocaların çoğu yabancı.
Ee, öğretmenlerimiz gerçekten çok sıcakkanlı, çok sevecen insanlar. Bir derdiniz, bir sıkıntınız olduğunuz zaman istediğiniz şekilde konuşabilirsiniz. Gerek Türk hocalarımız, gerek yabancı uyruklu öğretmenlerimiz, hepsiyle çok rahat anlaşabiliyorsunuz. Zaten buraya geldiğiniz zamandan beri ufak bir zaman geçmesine rağmen çok güzel konuşabiliyorsunuz. Anlaşmada, iletişimde hiçbir sorun, sıkıntı yok.
Ben Bambi'yi tanıyorum. Abimle ona oyunlar oynatıyoruz. Böyle e, Şey, bir tane ip alıyoruz, onu böyle oynatıyoruz.
Evet, tanıyorum. Güzel bir kedi. Böyle bazen koltukları tırmalamaya çalışıyor. Bazen seviyoruz. Şöyle bir şey var. Bir tane oyuncak var. Onu böyle, onu kuş sanıyor. Ona saldırmaya çalışıyor. Ben de şöyle köpek gibi oynuyorum. Hani köpekler böyle oynar ya. İşte güzel bir kedi.
English Time'ı çokça duyuyordum. Hem reklamlarını internette görüyordum veya billboardlarda görüyordum. Arkadaşlarım buradan eğitim alıyorlardı. Ee, ama bir türlü gelip burada eğitim almak şey olmamıştı, nasip olmamıştı diyeyim. Sonrasında tamamen artık İngilizce öğrenmeye karar verdiğim zaman gelip direkt burayla görüştüm.
Google'da veya herhangi bir arama motorunda İngilizce yazdığımız zaman zaten en başlarda gelen, hatta en başta gelen kurum. Geldim, tanıştım, çok sıcak karşılandım. Ondan sonra eğitim almaya, eğitim alma isteğim doğdu buraya karşı. Ve eğitime bu şekilde başladım. English Time'la bu şekilde tanıştım.
Evet, katkı sağlıyor. Dördüncü sınıfta başladım ve üçüncü sınıftakinden daha iyi anlıyorum e, öğretmenin söylediklerini.
Sağladı. Eskiden bir yanlış yaparken şimdi sıfır yanlış yapıyorum.
Ee, okul arkadaşlarımın İngilizce seviyesi benimkiyle denk yine aynı şekilde ama e, ben buraya başlamadan önce bir yıl daha hazırlık okudum, yani kaldım maalesef. Ondan sonra bu kurumla tanıştım dediğim gibi. English Time'la bir, bir buçuk yıllık bir birlikteliğim olmuştu. Bir sene sonunda tekrardan hazırlık sınavına girdim ve hazırlık sınavını atladım.
Benimle aynı düzeyde olanlar da var. Benden çok üst seviyede, native seviyesinde olanlar da var. Yurt dışına gidip Erasmus yapmış arkadaşlarım da var. Ama genel olarak aynı seviyelerdeyiz. Veya işte benden daha yüksek olanlar var ama benden daha aşağıda olan çok yok.
Ders aralarında kantinde güzel geçiriyorum. Bir tane anım şöyleydi. Ee, arkadaşlarımla yerden yüksek oynuyorduk. Ee, bir tane arkadaşım masanın üstüne çıkmıştı. Kantinci abla ona in demişti. Arkadaşım da inmişti. Ee, sonra kaçıyorduk. O arkadaşım ebe olmuştu. Çünkü başka kaçacak yer bulamamıştı. O zaman da zil çalmıştı.
Kantinde çok iyi vakit geçiriyoruz. Bir keresinde ebelemece oynarken saklambaç gibi bir arkadaşım masanın arkasına öyle bir yerlere saklamıştı. Bir ders boyunca e, onu bulamamıştı. Biz de şey dolapların arkasına saklanmıştık. Bir ders hep o arkadaşım ebe olmuştu.
Ee, çok mutluyum çünkü benim arkadaşlarım zaten buradan eğitim alıyorlardı. Kendileri bana sürekli tavsiye ediyorlardı. Hani gel buradan mutlaka eğitim al diye. Ona istinaden aslında buraya geldim. Hani çok bir beklentim yoktu ama buraya geldikten sonra o beklentimin çok çok kat ve kat fazlasını aldım. Ee, o konuda çok mutluyum.
English Time'da eğitim almaktan gerçekten çok mutluyum. Bir buçuk yıldır burada olmamın zaten başka bir açıklaması yoktu. English Time gerçekten kalite.
İngilizce benim için değil, bence herkes için önemli. Çünkü yurt dışına gittiğinde mesela herkes İngilizce konuşuyor. Sonra iş hayatında mesela bütün uygulamalar falan orijinali İngilizce oluyor. Yani İngilizce herkes için çok önemli.
İngilizce benim için ilerleyen zamanlarda çok önemli çünkü e, az önce de söylediğim gibi mesleğimi yurt dışında icra etmek istiyorum, yurt dışında çalışmak istiyorum ve yurt dışında yaşamak istiyorum. E, bu yüzden İngilizce benim için hayatın artık kaçınılmaz bir noktası ve kendi ana dilim Türkçe gibi İngilizceyi öğrenmem gerektiğini düşünüyorum. Onun için de sürekli çalışıyorum. Her gün kursa gelip derslerime devam ediyorum ki kaçırmayayım, aksaklık yaşamayayım.
İngilizce e, insanlara temas etmek açısından benim için çok önemli. Çünkü benim gelecekte aklımda olan mesleğimde insanlarla sürekli iç içeyim. E, ve ne kadar çok insanla tanışırsam benim için o kadar iyi. İşimi o kadar iyi yapabilirim. E, İngilizce bildiğim zaman konuşabildiğim, temas edebildiğim insan sayısı benim için gerçekten çok fazla artacak. E, hal böyle olunca İngilizce çok önemli oluyor. Benim için İngilizce bu yüzden kariyer hedeflerim açısından çok önemli.
Ee, ben de İngilizce benim için çok önemli. Benim Yıldız adında bir teyzem var. O küçük yaşta karateye başlamıştı. O, o yüzden İngilizceyi öğrendi ve büyüyünce artık rahat rahat maçlara gidip orada rahat konuşabiliyor. Ben de balerin ve piyanist olduğum için bazı konserlere çıkarım. O yüzden İngilizceyi öğrenmek istiyorum.
Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.
English Time'ı takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
görüşürüz.